Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük dijital eğitim platformu e-akademi T V'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere altıncı sınıflar Kur'an-ı Kerim dersimizin birinci dönem birinci yazı sorularının cevaplarını yapacağız. Kanalımında, kanalımızda altıncı sınıf Kur'an-ı Kerim ders kitabımızın ünitelerinin tamamını anlatımlarını yaptık. Oradan izleyebilirsiniz. Ayrıca diğer altıncı sınıf derslerimizi de kanalımızda bulup izleyebilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarımıza da tavsiye edelim. Onlar da bu bilgilere ulaşsınlar diyerek başlayalım birinci sorumuzu çözmeye. İnsanları diğer varlıklardan farklı kılan ve sorumluluk yükleyen özelliği nedir? Akıllı ve irade sahibi olması, okur ve yazar olması, eserler icat etmesi, çoğalabilmesi. Evet, Allah insanı yaratmıştır. Diğer canlıları da yaratmıştır. Ancak Allah insana akıl ve zeka vermiştir ve tüm dünyanın yönetimini de Allah insana vermiştir. O yüzden bizler akıllı, iradeli varlıklarız. Yaptığımız her şeyden sorumluyuz. Sevap ve günah kazanıyoruz. Ona göre iyi işler yapalım ki ahirette cennete ulaşalım, değil mi? İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın özelliklerinden değildir? Kur'an, alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'ın kullarına hitabıdır. Yüce kitabımız tamamen Allah'ın sözlerinden oluşmaktadır. Ona hiçbir insan sözü karışmamıştır. Kur'an-ı Kerim Peygamberim Efendimizin sözlerinden oluşur. Peygamberimiz sözlerine ne diyorduk? Hadis diyorduk. Dolayısıyla onlar Kütüb-i Sitte altı tane kitabımızda yazar. Kur'an'da ise sadece Allah'ın sözleri, ayetleri yazar. altı bin altı yüz altmış altı tane. üç. Kur'an-ı Kerim'in kim zamanında kitap haline getirildiğini ve çoğaltıldığı aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman. Peygamberimiz altı yüz on yılında peygamber oldu. altı yüz otuz iki yılında vefat etti. Yani toplam yirmi üç yıl boyunca Kur'an-ı Kerim inmeye devam etti. Peygamberimiz vefat edince ilk halife devlet başkanı Hazreti Ebu Bekir oldu. Kur'an-ı Kerim'i mushaf haline getirdi. Yani iki kapak arasına yazdırdı. Hazreti Osman ise var olan Kur'an-ı Kerim'i çoğaltarak diğer İslam memleketlerine gönderdi. Rabbim hepsinden razı olsun. Cevap Denizli. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da on sevaptır. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. Yukarıdaki hadis-i şerifte verilen mesaj ne anlatılmak isteniyor? İbadet ve sevap olduğu, harf harf okuduğu olduğu, iyilik etmek olduğu, rahmet olduğu. Kur'an-ı Kerim'de sevgili arkadaşlar altı bin altı yüz altmış altı tane Allah'ın mesajı vardır. Bunlar ayettir. Ayetlerden sureler meydana gelir. Her yirmi sayfaya bir cüz denir.
Ve Allah'ın bize bir mesajı olduğu için Kur'an-ı Kerim'in tanımı okunduğu zaman ibadet sevabı kazandırır. O yüzden her harfe Rabbimiz bize kat kat sevap verecek. Peygamberimiz bir de ne buyuruyor? Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Şimdi sizler Kur'an öğreniyorsunuz. Ümmetin en hayırlı nesli sizsiniz inşallah. beş. Dini bir terim olarak Kur'an'ın harflerin çıkış yerlerine dikkat ederek, anlamına göre sesi yükseltip alçaltarak, durulacak yerlerde durularak, geçilecek yerlerde geçilerek ağır ağır okumaktır. Yukarıda verilen metinle aşağıdakilerden hangisi tanımlanmaktadır? Tecvid, Kur'an, tertil, sünnet. Evet, buna ne denir? Tertil, yavaş yavaş, ağır ağır, tane tane okumaya tertil üzere okuma denir. Altıncı sorumuz, Kur'an-ı Kerim'i doğru okumamız çok önemlidir. Çünkü Kur'an'ı yanlış okursak ayetlerin anlamını bozabiliriz. Okurken yaptığımız bir yanlışla Rabbimizin kastettiğinin dışında bir anlama yol açabiliriz. Ayrıca namaz kılarken de Kur'an okuyoruz. Namazımızın sahih yani geçerli olması için Kur'an'ı doğru okumamız önemlidir. Doğru ve güzel okunan Kur'an-ı Kerim en katı kalpleri bile yumuşatmakta, dinleyenlerde derin etkiler bırakmaktadır. Yukarıdaki metinde verilmek istenen asıl mesaj nedir? Kur'an'ı yanlış okursak ayetlerin anlamını bozulabileceği, namazımızın sahih yani geçerli olması gerektiği, Kur'an'ı doğru ve düzgün okumamız gerektiği, Kur'an-ı Kerim en katı kalpleri bile yumuşattığı. Evet, Kur'an-ı Kerim'i doğru okumamız önemlidir. Ana fikrimiz bu. O yüzden harflerimizi tam öğreneceğiz, tecvidi tam öğreneceğiz. Anlamını da anlayarak okursak işte nurun ala nur. yedi. Kur'an-ı Kerim'i harflerin çıkış yerlerine ve sıfatlarına uygun olarak Allah'ın emrine uygun biçimde ve hatasız bir şekilde okumayı öğreten ilim dalı olarak ifade edilir. Yukarıda verilen metnin aşağıdaki hangisi tanımlanmaktadır? Tecvid, Kur'an, tertil, sünnet. Evet, burada da tecvid tanıtılıyor. Kur'an-ı Kerim'in kurallı bir şekilde okunmasıdır. sekiz. Tecvid ilminin konusu nedir? Kur'an-ı Kerim, meal, hadis-i şerifler, tefsir. Tecvid ilmimizin konusu elbette Kur'an-ı Kerim'dir. Allah kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i okurken her türlü hatalı uygulamadan korunmak ve Rabbimizin Kur'an'ı tertil ile ağır ağır güzel güzel oku emrini hakkıyla yerine getirmektir. Yukarıdaki metinde anlatılmak istenen mesaj nedir? Tecvidin amacı, tecvidin konusu, Kur'an'ın mesajı, Kur'an'ın konusu. Evet, burada da tecvidin amacı sevgili arkadaşlar nedir? Kur'an'ı tertil ile ağır ağır okumayı bizlere öğretmektir. Cevabımız Adana.
Kur'an'ı çoğaltan ve ülkelere gönderen kimse aşağıdakilerden hangisidir? Ebul Esved et-Düeli, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Muhammed, Hazreti Osman. Ne demiştik? Çoğaltan Hazreti Osman radıyallahu anh'tır. Kur'an ilk, ilk kez ne zaman indirilmeye başlanmıştır? altı yüz yirmi iki Ramazan ayı, altı yüz on Ramazan ayı, altı yüz otuz iki yıldır Muharrem ayı, altı yüz on yıl Şevval ayı. Peygamberimize Kur'an-ı Kerim altı yüz on yılında Peygamberimiz kırk yaşındayken Mekke'de bulunan Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında Ramazan ayının Kadir Gecesi yirmi yedinci gecesinde Alak suresinin ilk beş ayeti inmiştir. Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'e hangi mübarek gecede indirilmeye başlanmıştır? Kadir Gecesi, Miraç Gecesi, Berat Gecesi, Regaib Gecesi. Doğru şıkkımız sağa kaymış, Kadir Gecesi'nde. Aşağıdakilerden hangisi ulul azm peygamberlerden biri değildir? Ulul azm yani büyük peygamberler. Hazreti Nuh, Hazreti Zekeriya, Hazreti Musa, Hazreti İbrahim. Evet, Hazreti Zekeriya onlar arasında sayılmıyor. İlk temellerini Hazreti Adem Aleyhisselam tarafından atılan mabet hangisidir? Mescid-i Nebi, Kabe, Mescid-i Aksa, Kuba Mescidi. Hazreti Adem Kabe'mizi, kıblemizi yapmıştır. İslam kültüründe bugünkü şekliyle kurban ibadeti hangi peygambere dayandırılır? Hazreti İbrahim, Hazreti İsa, Hazreti Yakup, Hazreti Salih. Allah Hazreti İsmail'i kurban etmesini emredince Hazreti İbrahim'e oğluna bunu söylediğinde oğlu tabii ki babacığım Allah ne emrediyorsa onu yap diye tam bir itaat etmiştir. Bizler de annelerimize, babalarımıza her konuda, değil mi? Günah olmayan her konuda tam bir itaat etmeliyiz. Cevap Adana. Aşağıdakilerin hangisi Hazreti İbrahim ailesinden biri değildir? Hacer, Sare, Kabil, İshak. Kabil Hazreti Adem'in o yaramaz çocuğu vardı, bilirsiniz Habil'le Kabil olayını, tamam mı? Sevgili arkadaşlar, sizler hangi okullarda okuyorsunuz, hangi şehirlerden bizi izliyorsunuz? Yorumlara yazarsanız okullarınızın isimlerini biz de sizlere birer selam göndeririz. Artık beraberiz. on ikinci sınıfa kadar tüm derslerimiz kanalımızda mevcut. Hiçbir yerde yalan yanlış bilgilere bulaşmayın, onlarla vakit geçirmeyin. En doğru bilgileri Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatı çerçevesinde kanalımızda yayınlıyoruz. Arapça dersimiz de var, onu da muhakkak izleyin. Ve kanalımızı arkadaşlarımızın gruplarında da paylaşın. Bilmeyenler, tanımayanlar kalmasın inşallah. on yedi. Hazreti İsmail'in annesi kimdir? Hacer, Halime, Amine, Maria. Halime peygamberimizin süt annesi. Amine gerçek annesi. Maria ise sonradan evlendiği eşi. Hacer annemiz işte. Hazreti İbrahim'in eşi, Hazreti İsmail'in annesidir. Zemzem kuyusunu bulan.
Nemrut adlı kral döneminde yaşamış, babası Azer'dir. Nemrut rüyasından dolayı erkek çocukları öldürmüştür. Babası mağarada saklamıştır. Tevhid inancını tebliğ etmesinden ve putları kırmasından dolayı ateşe atılmıştır. Yukarıdaki metinde bahsedilen peygamber hangisidir? İsmail, İshak, Yakup, İbrahim. Evet sevgili arkadaşlar, burada Hazreti İbrahim'den bahsediyor ve en son Hazreti İbrahim puthanelerine giriyor. Putlarını baltayla paramparça ediyor ve baltayı en büyük putlarının boynuna asıyor. Geliyor bakıyorlar ki putlar hep kırılmış, baltaysa en büyük putta asılı. Kim yaptı bunu? İbrahim yaptı. Getirin İbrahim'i. Ey İbrahim, bu putlarımıza ne yaptın? Neden beni suçluyorsunuz? Şu büyük puta sorsanıza, bakın baltanın boynunda. Ya İbrahim, onun hiçbir şeye gücü yetmeyeceğini sen bilmiyor musun? O zaman neden bu putlar kırılırken onlar korumamış? Ey İbrahim, putların hiçbir şeye gücü yetmeyeceğini bilmiyor musun dediğinde, o zaman siz beyinsiz misiniz? Hiçbir şeye faydası olmayan, hiçbir şeye gücü yetmeyen, kendi ellerinizle yaptığınız putlara neden tapıyorsunuz dediklerinde Hazreti İbrahim'i büyük bir ateşin içine atıyorlar. Ama Allah ne diyor? Ey ateş, sevgili kulum İbrahim geliyor, serin ol dediğinde şu anda Urfa'daki Balıklı Göl, gül bahçesine dönüşüyor. İşte Allah sevdiği kullarını böyle korur sevgili arkadaşlar. Kur'an'ı sevmenin en doğru şekli hangisidir? Onu anlayarak okuyup emirlerine uymak, öpüp başımıza koymak, mübarek gecelerde ağlayarak okumak, yüksek bir yerde tutmak. Evet, en güzeli Allah'ın mesajını okuyacağız, anlayacağız, hayatımıza da uygulayacağız. Çünkü Allah onu bize o yüzden göndermiş. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kur'an-ı Kerim okumak ibadettir. Kur'an okumak kişiye sevap kazandırır. Kur'an okumak Rabbimize sevgi ve saygımızın gereğidir. Kur'an okumak insanlara olan saygımızı gösterir. Rabbimize olan saygımızdır. Cevap Denizli. Boşluk doldurma sorularımızı çözelim. Kur'an dinimizin nokta nokta kaynağıdır ve nokta nokta kitabımızdır. Kur'an-ı Kerim dinimizin birinci temel kaynağıdır ve Kur'an-ı Kerim kutsal kitabımızdır. Kur'an-ı Kerim Yüce Rabbimizin kelamıdır. Üç yazacağız ve bize hitabıdır, yani konuşmasıdır. Biz Kur'an okurken Rabbimizle konuşmuş oluruz. Yüce Rabbimizin sözlerin en güzel olarak nitelendirdiği Kur'an'ı nokta nokta Arapça olarak indirmiştir. Çünkü Peygamberimiz bir Arap'tı. Arabistan'da yaşıyordu ve dünyanın en fasih dillerinden birisi Arapçadır. Öğrenmesi de en kolay dil. O yüzden kanalımızda altıncı sınıf Arapça dersimizde muhakkak izleyin. Arapçamızda sıkıntı kalmasın.
Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz. Müslümanın görevi de budur zaten. Mucize sözlükte insanları aciz bırakan olağanüstü şey demektir. Peygamberimizin en büyük mucizesi de Kur'an'dır. Kıyamete kadar değişmeyecektir. Onu Allah korumaktadır. Günümüze değişmeden ulaşan Kur'an-ı Kerim'den başka kutsal kitaplar da vardır. Yanlış, çünkü Allah İncil'i, Tevrat'ı, Zebur'u göndermiş ama o zamanki milletler bu kitapları bozup yerine kendi kitaplarını koymuşlar. üç. Kur'an-ı Kerim'e hakkını vererek ağır ağır okumaya hadır, hızlı okuyuş denir demiş. Hayır, neydi? Tertil olacaktı. Kıssa, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan geçmişte yaşamış bazı peygamberlerin, toplumların, kişi ya da grupların başından geçen ibret verici tarihi olaylara denir. Biz bunlara Kur'an'da geçtiği için inanırız. Kur'an-ı Kerim yüz on dört sure otuz cüzden oluşur. Her cüz beş hizipten oluşur. Efendim altı bin altı yüz altmış altı tane ayet vardır. En kısa sure Kevser suresi üç ayettir. En uzun sure Bakara suresi iki yüz seksen altı ayettir. Bir de besmelesiz başlayan bir sure var. Başında besmele olmayan sure. Hadi bakalım. Bunu da sizler bilin. Doğru bilen arkadaşlarımızı beğenelim. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sureden bir tanesinin başına besmele yazmıyor. O sureyi e, yorumlara yazan, doğru bilen arkadaşlarımızı beğenelim. Ve böylece sevgili arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Diğer derste de görüşünceye kadar hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz.